Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayışığı etkinliğine katılıyoruz. Hem de altmış bir seviye üç eldivenli bir hesapla e, üçüncü katın en kalabalık odasında bir çekişte toplam kaç ayışığı düşüyor ona bakacağız. Biliyorsunuz bugün bayram etkinliği var. Ayışığı etkinliği. Çıkmışken boştu oda, ben de kasmaya başladım. Şimdi böyle çekelim. Totalde bütün odayı çektiğimizde kaç ay ışığı düşüyor bize hesaplayalım. Normalde buranın e, adam akıllı drop'u elli beş levelde atıyor. elli beş, altmış bir. altmış birde de güzel drop atıyor. Biz etkinliğimize yirmi dakika sonra katıldık. Bu odada otuz tane general vardı. Generalleri kestiğimde oda boşalmış oldu. Kimse de yoktu. Arkadaşlar şu an bu çekişte bize üç tane ay ışığı attı. Şimdi tekrar bekleyelim. Bir dahaki çekişimde tekrar geleyim ben. Çünkü bu çekiş biraz az oldu. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, odamız tekrar doldu. Tekrardan pelerin basıyorum. İki kere basıyorum ki bütün slotlar gelsin. Bakalım bu sefer kaç tane düşecek? Yani bence standart sekiz tane falan diye düşünüyorum ama tabii ki daha da az atabilir ya da daha fazla atabilir. Biraz da şans işi. Çünkü çok merak edilen bir soru. Üçüncü katın en büyük odasında altmış bir seviye üç eldivenli karakter ne kadar ay ışığı kasıyor? Yani çünkü bu odayı boş bulmak imkansız gibi bir şey. Çok dolu oluyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz tane attı dediğim gibi. sekiz dokuz adet arısı atıyor. Bence çok güzel bir drop açıkçası. Çünkü şöyle hesaplarsak, şimdi bu etkinlikler dört saat sürüyor arkadaşlar. E, dört saat süren bir etkinlikte bu slotlar e, altmış saniyede bir, yani dakika başı yenilenen slot olduğu için ne yapıyor? Hesaplayalım. dört saat kaç dakika yapıyor? altmış çarpı dört iki yüz kırk yapıyor. Hadi iki yüz kırk kere çekmeyelim de odayı. Biz iki yüz kere çektiğimizi farz edelim. iki yüz kere tüm odayı kestiğimizde iki yüz çarpı sekiz yaparsak bin altı yüz. Hadi her attığında da sekiz tane düşmesin. bin altı yüz değil de bin yüz, bin iki yüz, bin iki yüz, bin üç yüz o civarlar. Yani bin üç yüz diyelim biz, bin dört yüz o civarlar yani ay ışığı kasabiliyoruz. Gayet güzel bir rakam. Tabii bunu iki odada kasarsanız, hani iki oda tutup kimse de size e, pislik yapmazsa iki odada totalde iki bin beş yüz üç bin arası bir ay ışığı kasılır. Ama bu iki büyük oda için geçerli. Çünkü diğer odalarda bunun üçte biri ya da yarısı kadar slotlar oluyor.
O yüzden üçüncü katın farkı da bu gerçekten. Hani ben ilk defa bu odada farm yapıyorum. Hani bayağı atıyor. Şuraya baksanız arkadaşlar bir çekişte. Yani inanılmaz. Kaç tane attı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane attı. Yani belki de hani bin altı yüz diye hesapladık ama belki daha da fazlası da olabilir bir odada. Karakterim de açıkçası çok fazla elit bir karakter değil. Elinde kırk dört ortalamalı bir dolunay var. on elementli. Kask şöyle tek efsun. Artı altı bir boynuzlu kask. Zırhı şu şekilde altmış bir seviye, on beş ateş. Kalkanı sersemlik olması yetiyor. Şahin kalkan. otuz böcekli bir tılsımım. Cennet küpü kullanıyorum. Şöyle ateş versin diye bir tahta kolye. Böyle bir kirin. Şu bileziğim çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. yirmi eşya, on ateş, beş I P absorbe, bir buçuk I P. Şöyle bir kuşağım var. Yani çok masrafsız bir çar. Kostüm masrafı falan yapmaya gerek yok. Pet almadım yanıma. Herhangi bir pet yok. Zaten biliyorsunuz ateş dayanıklılığını arttırdığınız zaman gayet iyi bir verim alıyorsunuz. Mesela benim skilllerimde Master Master G sekiz, hani P bile değil skillim. Ama ona rağmen gayet slotu çabuk kesiyor. Zaten burada da slotu çabuk keserseniz daha fazla size drop atar. Ağır keserseniz daha az olur. Hem de kes-, kesiminiz çok yavaşlar. O yüzden hasarınızı biraz arttırmaya çalışın. En kötü mesela şu anda savaşçının havasını P yapmak bayağı masraflı. Bizim Ezel serverinde hava B K'lar çok fazla oldu. Fiyatları çok arttı yani. Ama büyülü suranın, e, maliyeti çok daha düşük. Bir büyülü sura dizersiniz. elli beş seviye. Mesela elli beş seviyede yatıyorsanız kostümsüz altmış bire kasmanız şart. Çünkü hani bu kalkanın defansı gerçekten çok fazla. yüz elli üç defans veriyor. Bu şekilde farm yapabilirsiniz ay ışıklarında. Ha, İlla büyük oda olacak mı? Öyle bir şart yok. Üçüncü katın, e, daha küçük odalarında bile bir etkinlikte sekiz yüz bin arası ay ışığı elde edersiniz. Bu ay ışıklarına ben çok katılmıyorum açıkçası. Biliyorsunuz insanlar pislik yapıyor. Ama öyle bir katılayım dedim. Hani biliyorsunuz genelde de çok niyetli olmayınca şansınıza kimse karışmaz, kimse etmez. Hani çok boş bir oda bulursunuz. Bana da öyle denk geldi. Çok da umurumda değildi. Hani birisi karışırsa ya da oda dolu olursa çok önemsemiyordum ki en büyük odayı e, aldım. Dediğim gibi otuz tane general, general atmışlar pisliğine. Ben de geldim otuz generali kestim, kimse yok. Hatta şu arkadaş da teşekkür etti. Onun odasına da gidiyormuş generaller. Böyle bir video olsun istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz on, hatta bir tane daha çekeyim. Öyle videoyu kapatayım.
Bu arada Kralı Yakala da geldi. Kralı Yakala, hatta şöyle de yapalım. Büyük odada bir çekimde kaç tane kart düşüyor onu da görmüş olalım sizinle. Çünkü biliyorsunuz Kralı Yakala etkinliğinde üçüncü kat gerçekten vazgeçilmez bir harita. Böyle bunları da aldık. Şimdi bu çekişimizde de Kralı Yakala'da ne kadar kart düşüyor ona bakalım. Benim tahminim altı yedi kart düşer. Çünkü dropları okey'e nazaran daha düşük. Bunun sebebi her elde beş kağıt destesiyle oynayabiliyorsunuz. Ama okey'de tek tek oynadığınız için çok uzun sürüyor. O yüzden çok fazla atıyor. Gameforge bayağı işini biliyor. <laughs> Ki olması gereken de bu. Yoksa piyasası çok çok düşük olur Altın Kral'ın. Ve Altın Kral'ı oynamak okey'e nazaran daha kolay. Hani daha garanti altın alabiliyorsunuz. Bunun da videosunu çektim, profilimde ulaşabilirsiniz. Ben bunu çektikten sonra size veda edeceğim. Bu arada hepinizin bayramı mübarek olsun. Ramazan'ın ikinci günü bugün. Bu Ramazan zaten çok çabuk geçti. Hiçbir şey anlayamadık. Çok da kolay geçti. Biliyorsunuz yazın tutuyorduk oruçlarımızı. Artık biraz daha kışa doğru hava daha serinken tutuyoruz. Alışık değilim. Bundan yaklaşık otuz otuz beş sene sonra artık yazın oruç tutacağız. Keşke yazın oruç tutmanın değerini bilseymişiz içimden diyorum. Çünkü bir dahaki orucu yazın tuttuğumda altmış yetmiş yaşıma falan geleceğim. Biraz o canımı sıkıyor ama olsun. on üç taneydi. Şimdi kaç tane olacak bakalım. on yedi. Yani çok da atmıyormuş. dört beş tane ortalama, hadi maksimum yedi. beş ile yedi arası atar benim tahminimce. Ama dediğim gibi elli beş levelde buraya gelirseniz sizin için çok daha güzel, daha faydalı olur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Videoya lütfen like atabilirsiniz. Mutlu olurum. Nasıl bir cümle oldu be?